İnsan yaşamındaki en önemli çevresel faktör beslenmedir.
Bu çocuk anne karnında bir yerlere gelebilmek için, büyüyebilmek için, gelişebilmek için, annesinin karnında gelişimini tamamlayabilmesi için hepsini anneden alıyor.
Farklı öğünlerde, farklı saatlerde yiyerek de daha güzel bir lezzet alabiliriz. Yine aynı yiyecekleri pişirme şekline göre, mesela kızartma veya buğulama, yani onun için usulüne göre.
Yemek yerken hızlı değil, yavaş küçük lokmalar halinde beslenelim. Az önce dediğim gibi yani hızlı değil de yavaş yersek çok daha doyum almış ve tatmin olmuş bir şekilde sofradan kalkmış oluruz aslında.